Red Pill popüler olduktan sonra gerçek Red Pill bu değil mevzusu başladı. Ben bunu çok dile getirmiyorum ama görüyorum.
Evet.
Çünkü özellikle ergen gençler daha olayı kavrayamadığı için az önce bahsettiğimiz gibi konuyu kadın düşmanlığına da çevirebiliyor.
Hı hı. Hı. Evet.
Bunları görüyoruz, gördüğümüz şeyler. Ya da bazıları da bu işten para kazanabileceğini düşünüp bunu bir kız tavlama sanatına da çevirebiliyor.
Hı hı.
Bunda ne düşünüyorsun?
Şimdi bak şöyle, Red Pill'in iki aşaması var. Bir tanesi iki tane sütun üzerinde durur Red Pill. Biri olmadan diğeri olmaz. Sadece bir tanesini bilirsen ötekisini yapamazsın. Bak, Red Pill'den kasıt şudur. Kadın erkek ilişkileri ve davranış paterni. Temel anlamda gençlerin bu şekilde en basit anlamda bunu öğrenmesi lazım. Ama tabii daha böyle işte Matrix'ten çıkış, dünyanın gerçekleri Matrix falan, o ayrı, onlara girmiyoruz. Ama sade olarak anlatımı bu. Red Pill is the theory, game is the practice diye geçer. Teoriyi öğrendi. Ben anlatıyorum sana teori. Şudur, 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 kadın böyle yapacak, böyle yapacak. Şey yani game anlat, game anlat falan diyorlar ya devamlı bize. Ben oturup game'i şöyle anlatmam. Yani şöyle yapacaksın, kadını şöyle tavlayacaksın falan. Ben kadın tavlamasını anlatmıyorum. Ben olayın teorini anlatıyorum ama o kırmızı hapı hayatınıza uyarlayacak olan sizsiniz ve uyarlamadığınız zaman istediğiniz kadar teoriyi bilin, hiçbir zaman başarılı olamazsınız. Yani ben teoriyi öğrendim ama sen o çamurun içine girip ayaklarını kirleteceksin, koşturacaksın, ellerin üzerine düşeceksin, dizlerini parçalanacak, yüzüne çamur gelecek. Bunu yapmadan olayı anlayamazsın. Ama sadece onu yaparak da anlayamazsın. Sadece debelenip durursun. Yani ben kadın tavlayacağım, bara gittim ama kadınlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Belki bir gecelik götürebilirsin ama sağlıklı bir ilişkiyi sürdürmen mümkün değil. Bunun ikisinin de bilinmesi lazım. Şimdi bu bir. Uzun zaman Rollo şunu da düşündü. Kırmızı hap acaba popüler medyaya girer mi diye. Aslında istemiyordu girmesini. Yanlış anlaşılır, sağa sola çekilir. Bu grifter denilen, üstünden para kazanılan bir sürü sahtekar ortadan çıkacak.
Türkiye'de de çıktı.
Türkiye zaten bu şeylere çok açık. Yani kadın erkek ilişkilerinde çarpık bir şekilde her şeyi değiştirerek ve sahtekarlıkla kullanan insanlara çok açık yani Türkiye.
Konuştum bu konular hakkında.
Ne yazık ki. Son 1-2 senede Red Pill, Red Pill diye bir sürü insan girdi. Kadınlar bile Red Pill'i anlatıyor. Böyle tipler var. Dünyadan haberleri yok yani. Ama ben de kıçımla gülüyorum yani.
Ben de gülerek izliyorum senin gibi.
<laughs> Ondan sonra bunu izleyen insanlar var. Şimdi bak, bu gerçek Red Pill bu değil diye bir şey diyemezsin. Çünkü zaten kitabı yazılmış. Yani şimdi Newton'un yer çekimi kanunu. Gerçek Newton bu değil yani. Çünkü kitabı yazılmış yani onun hesabını yapıyorsun. Bu da öyle bir şey. Kitabı zaten yazılmış. Sen onun üzerine hayır bu değil deyip de başka bir şey anlatırsan zaten o değil. Mesela kanallar var. One Itis anlatıyor. Dünyadan haberi yok ya.
Evet.
Zaten yazılmış bu. Yani bir şey insanın kıçından bir şey üretmesine gerek yok. Sadece yorumlayabilirsin farklı kültürel gruplar için. O ayrı bir şey. Şimdi gençlerin şunun önem vermesi lazım. Şimdi gençler, dinlediğiniz kanallara çok dikkat etmeniz lazım. Yani nereden dinliyorsunuz? Hangi kaynaktan öğreniyorsunuz? Her kaynak aynı olmayacaktır. Bunun doğruluğunu ve güvenilirliğine emin olmanız lazım. Ancak ondan sonra bu evet kırmızı haptır diye bu şekilde. Ve şunu da söyleyeyim. Pek çok insan, bak ben yüzümü gösteriyorum. Pek çok insan yüzünü göstermeden anlatıyor. Yüzünü göstermeden anlatıp değerli arkadaşlar da var. Benim çevremde olan, takip ettiğimiz filan ama bazı insanlar sadece mesela 1000 tane video koymuş, bir tane videosuna Red Pill'i anlatmış. Bunun bilebilmesi mümkün değil. Yani bir YouTuber'ın gidip de ben size bugün izafiyet teorisini işte 10 dakikalık videoda anlatacağım. Senin Branşın o değil yani.
YouTuber işi olur zaten.
Sadece YouTuber işi olur. Birazcık yani bunu paraya dökünce, bu tarz paraya döktükleri zaman bu doğru değil.
Evet.
Çok dikkatli olmaları lazım.
Bu konuda benim ikinci canımı sıkan konu erkeğin kendini yaratması, kendini geliştirmesi ya da disiplinli olması, iyi bir erkek olması değil. Tamamen kız tavlamaya dönmüş olmasını da hoşuma gitmiyor.
Evet. Şimdi onun sebebi de şöyle. Ne yazık ki bizim toplumumuz hem kolay yoldan hem de şu var abicim.
Kolay yoldan kazanayım yani.
Bak bizim toplumumuz cinsel devrimi çok yanlış, çarpık ve geç yaşadı.
Çarpı.
Onun için çok büyük yanlışlarla yaşadı cinsel devrimi. Ve yani kaba bir tabirle söylenirse çok abaza var toplumda. Kadına ulaşamayan erkek var. Evet, bu bir gerçek. Erkek kadına ulaşmak istiyor. İçindeki testosteron, libido bunu itiyor ama ulaşamıyor. Sosyal nedenler olabilir, ekonomik nedenler olabilir, kültürel nedenler olabilir, kadından kaynaklanan nedenler olabilir. Pek çok neden olabilir ama sonuç sıfır. Bir şekilde bir plan kurmak zorunda adam. Herkesin, her erkeğin bir planı vardır. Bazı erkeğin planı Scarface gibi first you get the money, then you get the power <laughs> diyor ya adam. Then you get the girls falan tarzında. Bazı erkeğin planı o ama bazı erkeklerin hiç öyle bir düşünce tarzı bile yok adamların. Giriyor internete işte 5 yöntemle kadına ulaşma sanatı. Adam ona yöneliyor ve orada kadın odaklı yaşıyor. Yani kadın odaklı kadına ulaşmaya çalışıyor. Aslında orada kadına değil, cinselliğe ulaşmaya çalışıyor. Kadına ulaşmak farklı bir şeydir. Cinselliğe ulaşmak farklı bir şey. Cinselliğe ulaşmak kolaydır. <laughs> Cinselliğe ulaşmak kolay. Belli bir meblağ karşılığında ulaşırsın yani, o değil ama her zaman Pompei'de bile varmış yani, değil mi?
Tarih boyunca vardı ki bu. Yani <laughs> evet, her zaman var.
Pompei. Ama kadına ulaşmak toplumun devamlılığı ve sağlıklı bir şey açısından, sağlıklı ilişkiler için kadına ulaşmak farklı bir şeydir. Burada hiç kimse ben kendimi geliştireyim ama kendim için geliştireyim, kadın da kapsayıcı bir şekilde benim hayatıma girebilir düşünmeden hareket ediyor. Onun için kolay yöntem olarak abi şöyle yapalım, abi bara gidelim falan. Şimdi hayatta belli bir zaman verilmiş. O zamanı iyi harcaman lazım. Her geceni bir tane kadına gideceğim diye haftanın 7 günü barda geçirirsen hem de çok tehlikeli her açıdan.
Çok da tehlikeli.
Hiçbir şeye ulaşamazsın. Ama bu şu değil. Sadece ben teorik okuyacağım, teorik okuyacağım. Kırmızı hap şöyle işte Red Pill'in bilmem nesi. Aa işte kız bana itis yaptı. Aa işte şöyle oldu. Bilmem ne falan. Peki oturduğun zaman bir kadınla şu kahve içerken bir iletişim kurabiliyor musun? Onu da yapamıyorlar. Niye biliyor musun? Çünkü bu bilgisayar ortamında klavyede ve ekran başında yaşıyor gençler. Yani sosyal olmak bile önemli. Bunu yapamıyorlar. Sadece ama bir de tabii bunu artık pazarlama yöntemleriyle satıyorlar. Şu kitabı okuyun. 5 yolda kadını nasıl elde edersiniz? Tamam.
2000'lerin başında vardı o kitaplar hep her yerde.
Mystery bak şöyle aslında, hatta sana şöyle söyleyeyim. Sana çok ilginç bir şey söyleyeyim.
Ben de hatırlıyorum.
Erkeğin Kutsal Kitabı diye bir kitap vardır. 2005 yılında falan çıktı bu kitap. Erkeğin Kutsal Kitabı diye bir kitap, tamam mı? Bunu ben bir şekilde birisi mi verdi, aldım mı neyse işte. Açtım hatta okumuştum, tamam mı? Bu böyle işte erkeğin değeri şudur budur onlardan bahsediyor falan. 2005 yılında okumamışım hepsini, kenara koymuşum. Daha sonra hatta yazarı da bilmem ne Javier diye bir adam, işte güya Fransız filan. Sonra ben daha sonra 2018'de filan Mystery'nin kitabını okudum. Mystery Method diye bir kitap. Türkiye'de çıkarılan bu Erkeğin Kutsal Kitabı 2005 yılında basılan kitap Mystery Method'ın aynısı. Ve tahmin ediyorum sırf copyright infringement olmasın diye başka bir isimle Türkçe yazıldı o kitap. Birebir aynı. Yani Mystery'nin kitabı o kitap işte.
Almış okumuş.
Almış yazmış abi. Yani çalıntı aslında o kitap. Böyle bilmem ne yayınlarından çıktı. Ne olduğu belli değil. Javier bilmem ne. Başka kitabı yok yani adam. Öyle bir adam yok yani. <laughs> Girip de yani bir şekilde bunlar piyasaya sunuluyor. Çünkü erkeğin içindeki güdü kadına ulaşmak. Buradan yola çıkıyor ama şunu çok dikkat edilmesi lazım. Yani çok şey satılıyor. Çok şey pazarlanıyor. Onların hepsine kanmamak lazım. Ve erkeğin aslında kendi kişisel gelişimi, kendini yetiştirmesi çok çok daha önemli ve çok daha kalıcı, çok daha büyük mutluluk sağlayıcı. Tabii ki de kadına ulaşacaksın. Tabii ki de belki o gece o bara gitmek zorundasın. O şeye katılmak zorundasın. Bir şekilde kalkıp kızla konuşmak zorundasın. Bunları da bileceksin tabii ki.
Ama hayatının amacı gibi sadece onu yaşıyorlar.
Ne yazık ki ona dönüştü.
Var.
Yani hayatın amacı
Game'i de sana bu kadar çok sormalarının sebebi bu muhtemelen.
buna döndürüyorlar. Yani hocam game anlatırım. Ben anlatsam bile sen ne yapacaksın game'i?
Andrew Tate'in bu kadar patlamasının sebeplerinden bir tanesi de bence bu. Game'i hem iyi oynuyor hem de iyi anlatıyor.
Tabii. Şimdi yalnız Rollo'nun da şöyle bir şeyi vardı. Ben Andrew Tate'i çok severim bu arada. Diyor ki mesela bunu hep soruyorlar. Sen karına game mi yapıyorsun diye her gün. Karını işte elinde tutmak için şöyle. Adam diyor ki ben karıma game yapmıyorum diyor. Ben diyor game benim diyor zaten. Yani onu içselleştirdiğiniz zaman, onun için anlatmıyorum. Olayı zaten içselleştirdiğiniz zaman game'e gerek yok. Çünkü o sizsiniz zaten. Bu lafı söyledim. Ardından gelen işte neg yapayım, işte ardından şöyle yapayım. Öyle bir şey yok. Yani zaten kişilik olarak öyle bir insan özümsediğin zaman ama böyle tabii böyle aşırı çapkın, böyle zıpkın gibi bir adam gibi gözüktüğün zaman o hoş bir şey değil yani aslında.
Özümseyememişsin. Aslında çok derin konular. Biz daha öncesinde çok konuştuk Oğuz abimle beraber bunları.
Güzel. Keşke onları da kaydetseydik.
Bir daha onlara ayrı bölüm yapalım diye düşünüyorum. Çünkü ben biraz daha olayın biyolojik tarafından bakıyorum. Kendimi de bu şekilde yetiştiriyorum. Bunun örneklerini hayvanlarla karşılaştırıyorum. Diğer primat türleriyle karşılaştırıyorum. Bu çapkınlık dediğimiz, şeytan tüyü dediğimiz şeyin aslında herkese verilmeyen bir şans olarak görüyorum mesela bunu. Bu hayvanlarda da var. Diğer hayvan türlerinde. Bazı erkeklerde de görüyoruz. Fakat bu Red Pill'i öğrenerek işte bazıları kendini buna çevirmeye çalışıyor.
Ama şimdi bazı şeyler bak, Rollo şunu da der her zaman. İnsan kişiliği değişebilir der. Çok dinamik bir şey. Yani biz böyle doğduk, bu aileye doğdum, tamam bu eve doğdum, bu coğrafyadayım, bitti, iş değişmez. İnsan kendisini yetiştirebilen ve adapte edebilen bir canlı. Çünkü bak öyle bir şey ki penguenleri al sen <laughs> Muğla'ya koy, Muğla'da penguen yaşamaz değil mi? Ama insan Antarktika'da da yaşar, Sahra çölünde de yaşar. Çünkü zeki bir hayvan olduğu için her şekilde adapte olabiliyor. Aslında beyin olarak da adapte olabiliyor. İnsanlar kendilerini yetiştirdikleri zaman en zor ortamlarda, en kötü, en iyi her ortamda başarılı olabilir. Önemli olan bunu yetiştirebilmesi. Mutlaka genlerimizde bazı karakter özellikleri var, kişilik özellikleri var, aktarılan kişilik özellikleri var ama onların farkındalığına vardığımız zaman çoğunu Belki de hepsini değiştirebileceğimizi ben düşünüyorum. Onun için game evet öğretilen bir şey. Alfalık da öğretilen bir şey. Ama ben de şuna inanıyorum. Çoğu erkekte alfa zaten alfayız biz. Çünkü alfa bence erkek demek. Bazıları doğal alfa. Kim? Mustafa Kemal Atatürk. Gelmiş geçmiş en büyük alfa adamları.
Bu kişisel gelişim eğitimlerinde zaten anlatılır. Doğal liderlik vardır. Bazıları doğal liderdir. Ortama girdiğinde adamın lider olduğunu hissedersin. Bazıları sonradan öğretilerek lider olur. Kesinlikle Atatürk hem doğal lider hem de doğal alfa.
O doğal lider. Yani kesinlikle doğal lider. Ama şimdi herkes böyle en üst lider olmak zorunda değil.
Bir de herkes alfa olmak zorunda mı mesela?
Herkes alfa olmak zorunda değil. Çünkü zaten şöyle bir şey olacaktır toplumda. Herkes alfa olduğu zaman büyük çatışma olabilir zaten. Bazıları alfayı tamamlayıcı olabilir. Mesela kabilede 10 kişi var, 10 tane erkek var. Herkes alfa olacağım. O zaman sabah bir kalkıyorsun herkes birbirini öldürmüş yani kadınlara ulaşmak için. Böyle bir şey olmaz.
Bizim Türk tarihi birazcık böyle.
Pek çok tarih aslında böyle ama mesela ben bu şeye bakıyorum. Böyle büyük bir kardeş katliamı, şu bu korkunç şeyler olmuş yani. Herkes, herkes ona ulaşmaya çalışıyor. Ama o zaman toplumun tam dirliği kalmayacaktır. Şöyle içinde alfa karakteri olan insanlar olur ama her zaman daha farklı bir lider olur ve onun önderliğinde ilerlerler. Bu olabilen bir şeydir. Bazı mesela siyasi ortamlarda da görüyoruz. İsim vermeden söyleyeceğim. Bazı yani siyasi oluşumlar lider üzerine, bazı siyasi oluşumlarda 10 kişi var, hepsi lider, hepsi birbiriyle kavga ediyor tarzında ilerleme olmaz o zaman.
Ben sosyolojiyi sadece bunun için okudum. Bunu anlamak için. Mesela Avrupa toplumunda bu iş nasıl ilerliyor? Doğu toplumlarında bu iş nasıl ilerliyor diye. Avrupa toplumlarındaki alfa karakterlere baktığında herkes farklı alanlarda uzmanlaşıp alfalığını onlara yönlendiriyor. Bizde tamamen lider olup gücü ele geçirme üzerine yönlendiriliyor.
Evet.
Bu da sürekli bir çatışma, beraber çalışamama ve sonunda da istenilen başarıya asla ulaşamama.
Evet. Çok iyi bir şey söyledin. Özellikle ben de her zaman Avrupa ile bizim yani işte Osmanlı'yı falan karşılaştırmışımdır. Niye onlar o kadar ileri, biz daha şeyiz falan. Aslında oraya sadece lider ve karakter olarak hem o ayrıca feodal sistemde, derebeyliklerde, şehir krallıklarında da ortaya çıkmış. Yani Osmanlı daha merkeziyetçi. Bir tane padişah var. Bütün herkesi yok etmiş. Hiçbir kraliyet ailesi yok aslında. Kendi dışında yeni bir fikir çıkması engelleniyor orada. Avrupa'ya baktığın zaman küçük küçük cumhuriyetler var. Yani Floransa bile ayrı cumhuriyet, Venedik ayrı cumhuriyet, işte krallık. Ondan sonra Milano ayrı bir krallık. Aşağıda papalık var, bilmem ne filan, küçük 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 küçük. Hepsi alfa ama hepsi başka bir alana yönelmiş. Bir tanesi işte Leonardo'yu getiriyor, ben şey yapacağım diyor. Ötekisi ben işte sen onu yaptın, ben de sanatta daha şöyle ilerleyeceğim, onu getiriyor. İlerliyorlar.
Birleşip hareket edebiliyorlar.
Birleşik hareket edebiliyorlar ve tolerans kültürü gelişiyor aslında orada. Bir şekilde masaya oturmak zorundalar. Ama bizim ekibe baktığın zaman tamam yani savaştık ettik şöyle işte yeniyoruz belli bir şeyden sonra ama belli bir aşamadan sonra savaş gücü yetmiyor. Kolektif olarak düşün gücü gerekiyor. Dayanışma gücü gerekiyor ama çok fazla üst alfanın olduğu noktalarda dayanışma olmuyor. Yani tek adam tarzında hareket edildiği zaman sıkıntı ortaya çıkıyor. Bir de şu var benim dikkatimi çeken. Bu kadar tek bir alfanın veya tek bir gücün yönettiği durumlarda o kişinin Bir nesil sonrası çocuklarına bak. Başarısızlar. Çünkü o o kadar narsistik bir şekilde alfa olmaya alışmış ki kendi çocuğunu bile doğru dürüst yetiştiremiyor. Yani onun soyun devamlılığı için.
Şirketlerde de benzer durum görüyoruz.
Ve hatta ne yazık ki kendi çocuğunu öldürmüş yöneticiler var. Bu doğru bir şey değil. Ama işte şu anda aramız, yani Batı ile Doğu arasında büyük bir açıklık var. Sebeplerinden bir tanesi de bu. Çok fazla tolerans kültürü yok. Dediğim gibi alfalar var ama herkesin şeyi bu. Yani kapsayıcı alfa en iyisi aslında yönetim olaraktan. Adam lider. En önemli şeyi Atatürk diyor ki ben diyor eğitimin başına diyor en iyi eğitimciyi getireceğim diyor. Bunun başına en iyi, şunu düşünmüyor. Bir gün gelir bu beni alt eder demiyor.
Ya da en iyi ben biliyorum demiyor.
Demiyor. Yani ülkem için bu adamı ben buraya getireceğim diyor. Ve o şekilde alta gelen adamlar lidere minnet ve saygı da duyuyorlar. Onun da değerini anlayaraktan devam ediyor. Bu sistemde ilerlemek daha rahattır.
Bir bölümde sadece alfa tiplerini, beta tiplerini, sigma tiplerini bunları çeksek güzel olur.
Konuşalım. Güzel olur.
<laughs>